Yapıldığında ben de çok heyecanlanmıştım. Yani evet, böyle bir şey, çünkü birçok öğrenci yurt dışından, yani Türkiye'den ve buradan katılıyorlar. Bununla birlikte 1, 2, 3, 4 baktığımız 5 oldu ve gerçekten hızlı ilerliyor. Ama dediğiniz gibi Yakın Doğu Üniversitesi'nin yönetiminin herhalde bunda sizin arkanızda olmasının çok büyük bir katkısı vardır. Şöyle ki hemen şöyle anlatayım. Beni davet ettiğinizde ben öğrencilerime de söylemiştim. İşte önümüzdeki ay ben olmayacağım bir hafta 10 gün kadar. Böyle böyle bir etkinliğe katılacağım. Hocam evet biliyoruz ve bunu bekliyoruz dediler. İşte ben de siz de katılın dedim. Onlar da çok istekliydiler ama o kadar çok katılım oldu ki gelemediler ve çok üzüldüler. Dedim ki bir dahaki sene 6.sında inşallah sizleri de göndereceğiz. Kaldı ki hani herhangi bir duyuru bile yapmamıştım ben. Takip ediliyorsunuz. Yani özellikle Ankara'da ben kendi grafik tasarım bölümü olarak söyleyebilirim. Ankara'da takip ediliyorsunuz ve akademi adayı bütün grafik tasarım öğrencileri biliyor. Sadece Başkent Üniversitesi'nde değil, Bilkent'te de, Gazi'de de, Hacettepe'de de biliniyor. Ve bu bilinirlik gün geçtikçe daha da artıyor. Altısında bilmiyorum gelen öğrencileri nerede yatıracaksınız bu kadar, yani çok katılım olacağına eminim. Bu açıdan baktığımda uluslararası bir etkinlik olması da çok önemli. İşte atölyeler çok güzel, biz istediğimiz her malzeme hazırlandı, öğrenciler heyecanla beklediler. Şimdi çalışıyorlar zaten.